3. Yapma. Yapma. <laughs> 3. Ya bak gene 3 dedim, gene durdurdular beni.
Tamam pardon.
Bunu sonunda çekmeyeceğim. Bakın. Gül.
Tamam pardon.
Bak.
Tamam özür dilerim.
3. Bak. Başlamayacağım ha.
Tamam.
3, 2, 1 merhaba arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey yapamadınız. Ne oldu?
Hepimiz
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
umarız iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ne yapıyoruz? Arkadaşlar.
Yeni yıl alışverişi değil. Yeni yıl hediyesi.
İkinize de istediğiniz hediyenizi. Nereye gidiyorsun yavrum? Ne yapıyor? Dalıyor mu? Yüzüyor mu?
Vallahi alamayacak, cama girecek ya. Hızını alamayacak, cama girecek.
<laughs> Tamam, sakin. Sakin. Arkadaşlar bugün istediklerinizi alacağız. Hediyelerinizi siz kendiniz seçeceksiniz. Önceki yıllarda biz seçiyorduk. Ama dedik ki bu sene kendileri seçsinler. Güzel bir hediye olsun onlara. Ne dersiniz? Hemen 2 saniyede nasıl düşündüm, kurban oldum ha?
Sen nerede uydurma, nereden biliyorsun? Allah aşkına ne alacaksın mesela? Bilmiyorum ki diyor. <laughs>
Sen ne seçtin?
O zaman göreceksin.
Ya abla korkuyorum.
Ben de geleceğim.
Bütün AVM'yi satın alacağız.
O abart. Vazgeçtik, yok öyle bir video. Senin pisliklerin bunlar hep, biliyorsun değil mi?
Ne yani, hediyeleşmek güzeldir, sünnettir derler.
Hediyeleşmek güzel de hediyelerin hepsini almak güzel bir şey değil.
Sanki sen mi alıyorsun, ben alıyorum. Ne oluyor yani?
İyi tamam, bana da alıyor o zaman oğlum. Hadi o zaman başlıyoruz.
Alırım,
Evet gençler.
Oyuncakta mı?
Evet.
Bugün size hediyeler alacağımız için
Oyuncakta mı?
Ne, nerede?
oyuncakçıdan mı bir şey istiyorsun?
Decathlon. Decathlon yukarıda var galiba.
Ne demek oğlum?
Teyzesi Emir oyuncakçıdan bir şey istiyormuş.
Yukarıya çıkıyoruz. Ben yukarıya.
Tamam, şurada bak, şurada var bir oyuncakçı. Oraya bir gidelim.
Tamam, girelim hadi oraya.
Ben spor mağazasından alacağım.
Hadi gel bakalım.
Burası beni çok ilgilendirmiyor artık, ben bebek değilim ama o bebek.
Ve bak ne var. Dıttırıdı.
Çok pahalı. Ama bayağı pahalı. Şimdi oyun.
Ne oldu? Hani alıyordu?
Ama öyle değil. Oyuncak 500 bindir yani.
Ne oldu? Hani alıyordu?
8 bin ne? <laughs> Nereye?
Emir her zaman oyuncakçıya giriyor ve hiçbir şey almadan geri çıkıyoruz. Bir şey alıyorsak da hiç sevmediği bir şey alıyor.
Bunu mu seçti?
Bakayım bir dakika, fiyatına bakayım. Fiyatı da görünmüyor. Allah kahretmesin.
<laughs> Hadi hadi bir dakika bir bakalım, ucuz bir şeyse alma. <laughs> Pahalı bir şey seçelim oğlum, ucuz bir şey alma. Bak turuncu.
Turuncu olur.
Kırmızılı da var. Mavi de var.
Bu daha güzel ya.
O zaman teyzeye söyleyelim, değiştirelim onu, gel.
Teyze.
Bunu değiştirelim.
Başka rengini de buldu.
Aynı renk bunlar.
Emir aynı renk. Oğlum ne istediğini bilmiyor, yemin ediyorum.
Başka renk yok, aynı renk. Tövbe, Arizona kertenkelesi.
Efe bunlar güzelmiş ha. Ha?
Pek bir işe yaramıyor.
Benim işim burada yok.
Ay ne güzel renkler slime'ların. Aa evet. Bak bu daha güzel ondan. Bir tane alıyoruz. Bir tane. Hangisi karar ver? Bu mu bu mu?
Da.
Artık o da yok. Teşekkürler anneciğim.
Bu mu, emin misin?
Bu.
Tamam, peki.
Emir.
Emir bundan alsana.
İyi, çok güzel.
Ama teyze almayabilir. Gitme boş yere, almaz.
Kaç tane alacağım bundan?
Bayağı mini gerçekten.
Anne, hepsini yapmak istemişim. Böyle kaymak.
Sakın, tehlikeli.
Görevi tamamlandı. Denizler tamam.
Hadi bakalım.
En korkutucu yere,
Efe burası sağlam değil anneciğim.
en korkutucu yer benim.
Her dışarı çıkacağımızda onlar adına seviniyorum. Sonra kendi adıma üzülüyorum. <laughs> Farkındasın değil mi? Yani bunu benim gibi yaşayan anneler var mı merak ediyorum.
Şimdi ben de onları sevindiriyorum diye çok seviniyorum. Ama kasada kartı uzatırken işim gidiyor. <laughs>
<laughs> Ne anne?
Gidiyor abi.
Hayır annem, sen Fenerbahçelisin.
Ne oldu?
Bana bak.
Senin hediyeni hallettik. Şimdi sıra kimde?
Abi.
Abinde. Bakalım abim bizi kaç TL'lik edecek. Pardon, bizi değil. Teyzeni. Çok hevesliydin ya. Anneciğim ben almayacağım.
Düşeceğim.
Anneler almaz hediye. Anladın mı?
Aldırır.
<laughs>
Bak çocuğu nasıl öğretmiş bak.
Aa, anne bak ileride ne var?
Gel.
İyi karar ver. Burası mı orası mı?
Yok ya bu. Orman var.
Burayı istiyor.
Feneryum açmışlar.
Vardı ki zaten.
Evet gördüm.
Yoktu ya. Ne alacağım? Ne alacak ya?
Hiç bilmiyorum.
Bitti.
Evet senin bitti hediye.
Bunlar da böyle anne.
İp atlamak için.
Şunu şöyle çek de Efe'nin kafasını yerleştirelim oraya.
Efe ne alacak? Ha, geldik gene zurnanın zırt dediği yer bura oluyor işte. Bak yok burada hafifi.
Oy.
Var mı? Efe'cim raketin var ya senin.
Anne, anne,
Butterfly diye istiyor.
Efendim.
anne. Şundan almamışsın.
Aldık.
Dart var anneciğim evde.
Ondan da aldık.
Anne ama burada yok ki.
Ne yok? E sen ne istiyorsun?
Anne, şundan bulamamıştım ki ben.
Tam bana onu söyle. Ha?
Evde var.
Butterfly elindeki.
İstersen bulabilirsin evde.
Tamam bulurum.
Ya sen top istiyorsun. Sen raket mi istiyorsun, top mu istiyorsun?
Top istiyor.
Top.
Bunun şeyi yok mu Kongori gibi?
Abi istersen top alabilirsin.
<laughs>
Burada yok herhalde yumuşak. Beyazlar nasıl?
O da şey Kongori.
Ha, o da sert.
Bakayım da.
Şu olur mu anne? Şu maviden olabilir mi? Şu gri siyahdan.
Ya Butterfly'ın topları var normalde.
Nerede? Yok mu burada acaba?
O zaman bize ikinci bir Decathlon yolu görünüyor.
Ya.
Evet görünüyor.
Yok burada.
Ya!
Efe bir yere daha gideriz. Sıkıntı yok da.
Bak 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 bak. Şimdi topu geçti, Butterfly'ın şeyine bakıyor. Bak.
Hayır. Şeyi arıyorum.
Farkı var mı peki gerçekten? Aldığında mesela bunu.
Biri daha, bu daha kaliteli.
Şundan olmasın.
Sen fark ediyor musun? Parasına bakma.
Şundan olmasın.
Önemli o.
Şundan olmasın.
Onlar değil, dur çek.
Güzel duruyor, çok güzel.
Anneciğim bak şimdi güzel durup durmaması değil mevzu bahis.
Anne.
Aldığın her şey.
Rahat oynanıyor.
Seninki de çok rahat Efe. Almak için almayalım Efe, yani ona da günah.
Almam o zaman da bir şey. Alacağım bir şey yok ki benim. Ben bunu düşünüyordum.
Bunu mu düşünüyordun, topu
Sen bunu düşünmüyordun.
Vallahi yemin ederim ki bunu düşünüyordum.
mu düşünüyordun?
Yemin et.
Yemin ederim.
Bu gold yazıyor üstünde bak. Bunda bir farkı var.
Sana bir şey diyeceğim. Sen topu düşünmüyor muydun Efe?
Topu da düşünüyordum, bunu da düşünüyordum. Hangisi varsa düşünüyordum.
Hangisini aldırırsam kârdır yapıyor.
Hayır. Bunun gibi seti yok mu? Onu bilmiyorum.
Bu ne kadar?
Bu ne kadar söyleyeyim?
Öyle bir bilmiyorum dedi ki 1000 lira diyecekmiş gibi geldi.
1300.
Teşekkür ediyorum. Vatana millete hayırlı olsun. Onu kaybedersen okulda kal anneciğim. Eve gelme, tamam mı? Ha?
Onu okula götürmesin. Onlar çalışmaya gidiyor.
İşte ok.
Çalışmaya götürsün.
Çalışmaya götüremez o çalışmada oranın raketleri var onları.
Götürebiliyorsun dedi ama hoca. Getirebilirsin işte raketini dedi.
Ya çok pahalı be Efe ya. Vallahi pahalı. Tamam biraz daha profesyonelleş. O zaman alalım yani.
Hep aynı şey diyorsunuz.
Bir önemi olsun yani ya.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır.
Bırak kendi alıyor. Boş ver al.
Ben onu düşünmüyorum.
Tamam al.
Hayır, almayacağım, istemiyorum.
Oğlum teyzen alıyor. Al oğlum.
Ya teyze başka AVM'ye gitmemek için şu an almamış.
Hayır. Başka bak Decathlon'a gittiğimizde de.
Hayır.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana Butterfly'ın topunu bulayım mı?
Hayır bak onu demiyorum.
Bak internetten hemen bulayım.
Şunun gibi bir tane raket olacak ama bunun seti yok mu böyle bir tane raket?
Bekle tamam internette Decathlon'dan bakayım.
Efe'cim eğer olsaydı o da öyle satılırdı.
Bir saniye verin bana. Decathlon'un kendi sitesinden bakayım.
Tup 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 tup.
Bak mağaza stoğunu kontrol edelim. Tamam mı? Bekle. Bakalım mesela hangi mağazada vardır. Forum İstanbul'da var diyor.
Marmara Forum'a gidiyoruz hadi. Elimi tut anne, gidiyoruz Marmara.
Marmara Forum'da var diyor.
Benim elimi tutma oğlum.
Elini ver, elini tutarım.
Efe. Ağanın eli öpülmez oğlum.
Gidiyoruz.
Ak orada.
Bak.
Oğlum ben değil oğlum. Teyzen oğlum teyzen. <laughs>
Hadi yürü. Hadi gidiyoruz gençler.
Yürüyün. Şeker şerbetler.
Yemekleri yesinler öyle geçelim oraya.
Yemek.
Evet ya çok acıktım. Yiyelim mi yemek?
Yemek.
Hadi yemeğe.
Bak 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 şımarığa bak bak. Oo. Gel.
Hadi gelin. Tavuk mu?
Emir gel aşkım. Hamburger.
Hamburger. Tavuklu mu?
Mami yok evet.
Ama orada yok.
O zaman tavuk. Kanat.
Ha?
Kanat var mı?
Bakarız, kanatsa kanat mı istiyorsun?
Evet, bir de patates.
Tamam. Şaşırdın mı?
Hiç yok.
Yasak telefon. Çünkü biz gündüzleri telefon almıyoruz. <laughs> Dumur oldu ikisi de. Üzgünüm. Telefon yok.
Ömer Faruk'u gördüm.
Ömer Faruk kim? Arkadaşın mı? Aa, yani?
Bizim telefon.
Ama ben izin vermiyorum. Teyzen çünkü kuralları bilmiyor. Telefon yasak, bakma öyle. Biz gündüz telefon almıyoruz. Sakın gelme, baskı uygulama. Telefon yok.
Benim hatırım için ver. Ya bu ne biçim iş?
Hatırım için dedi.
Yeni yıl için çocuklara hediye alıyoruz.
Ya bu hatır gönül
Sen bir telefonları vermiş. Yemeklerini yerken izlesinler. Ne var yani?
Dedi ha.
Baskı yok. Hayır dedi.
Ya hatun dedi.
Baskı yapıyorsun. Özgürlük, özgürlük.
Yemekte belki verebilirim. Yemeği bekleyin. Adalet istiyorsun ha? Tamam.
Hoppa.
Telefon yok.
Ha?
Telefon yok.
Ay tamam yok. Yok. Al benimkini de al. Allah aşkına.
<laughs>
Allah aşkına. Hadi ne alırsın?
Ne yapıyorsun Emir? Ne yapıyorsun? Al tamam hadi izin verdim. Herkese
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
her şeyi yedi, bitirdi, doymadı, kalkamıyor ya.
Ne kadar da hepiniz kalktınız beni böyle bıraktınız burada.
Oyuncağını almadın. Dedin orada. Bardağını da aldı gidiyor bak.
<laughs> Bineyim mi?
Evet.
Marmara Forum'a gidelim.
Biz atlı karıncaya bineceğiz.
Marmara Forum'a gidecek.
Tamam gideceğiz olsun. Atlı karıncaya da binmek istiyoruz.
Giderim abi.
Ne?
Ben de bineceğim.
Oğlum karar ver. İstemiyorsun.
Bineceğim. Emirler binerse.
Bir anda vazgeçiyorsun, istiyorum diyorsun.
Emirler binerse ben de bineceğim.
Bin. Sen de bin.
Tamam bineceğim.
Efe işte burası böyle açıldığında ben yaklaşık olarak senin yaşlarına filandım.
Vallahi.
Tabii. Oha yukarı çok değişik gözüküyor. Gel gel. Emir gel. Bilmem. Bak oradaki sanırım. Şu büyük galiba.
Oradan anneciğim, oradan çıkıyorsunuz.
Elektrik, elektrik.
Ben de şey dedim. Yani
Abinin kediyesine mi geçeceğiz?
Evet. Hadi gelin bakalım. Montları alın dışarıda çünkü. Mağaza dışarıda. AVM'nin içinde değil. Ya. Emir hadi gel. 3, 5 dakika da 15 dakika.
Uyudum vardı.
Vallahi. Hadi bakalım.
Bu kadar uykucu.
Uykucu Şirin Baba.
Balık mı yiyeceğiz?
Ona. Minik minik nasıl uyumuş.
Anne nasıl ayrı?
<laughs> Efe bak.
Bu ne?
Şapka. Şey annem etek.
Ay şeyde. Siyahı da var. Yok siyahı takke gibiymiş.
Siyah. <laughs> Köpek balığı gibi oldu.
Ben de yapayım mı?
Hı. Yanıma.
Ben de yapayım mı?
Düz alanda.
Sen eksik kalma ne olur.
Yap. İki gözümün bebeği. Sen yap lütfen.
Ben gideyim mi?
Gel yardım edeyim sana. Heh.
Bekle biz de beraber gideriz.
Koca kafa senin kafana girmiyor bu. <laughs> Niye girmiyor kafana bu senin? Heh. Kafan nerede oğlum? Neredesin? Emir neredesin? Emir seni kaybettik. <laughs> İyi mi?
Efe gel bak. Yanakları çıkacak şimdi. Tombul yanakları bak.
Hı.
Heh, bak tombul yanak.
Bu ne bebek gibi oldu böyle bu. Ya çıkar.
Hadi ya.
Hadi ya. Bebek demeyin ona. O bebek değil.
Oba, hadi bakalım yürü.
Emir.
Bak bak. Sana büyük dövme hiç umurunda değil.
Emir.
Heh. Haydi. Ya vallahi başardı yalnız şaka bu.
Sen de bizi izle. Çek kameracı. <laughs> Çek bebeksi tenimi çek. <laughs> Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Vur bakayım sen. <laughs> Durduramıyor. Gitmiyor. Emir bak.
Bence onu ayakla vuruyor olabilirsin.
Emir gel gel. Emir gel buna vur. Emir şuna vur.
Ben yapayım mı? Şunu
Vur bakayım. O çok mu ağır?
Bunlar var onun için.
Derya bunu ittiremiyorsun bak. Buraya da eli kalıyor böyle. Çok ağır.
Efe şöyle sana bununla bir tane vursam. Tenis raketlerinin oraya gidersin.
Derya bu yanlışlıkla bak şöyle bak. Bana bulamadık gitti.
<laughs> Var mı? Yok.
Ben yok aynen.
Buldun mu?
Gördün mü? Yok.
Bu anne bu ya.
Buldu mu? Heh, buldu.
Aa bak burada işte. Bu değil mi?
Anne butterfly topu arıyoruz ya.
Butterfly bu işte.
Evet.
Ha, bu mu?
Bu butterfly evet.
Ya butterfly nedir yavrum?
Pongori.
Evet o kongar rüzgar geçirmeyen top.
Bunu mu istiyorsun?
Bunu mu istiyorsun? Hep palavera palavera her şeyi aldırmaya çalışıyor.
<laughs> Burada 1500 oldu.
Bu 590, bu da 1290. Bu da mı 1290'lıktır acaba? Bu kaçlıktan?
Burada 190'lık var, anlaşalım onda. Ha?
Hangisi anne? Bir şey rica edeceğim de şu.
Anneciğim.
Gel.
Ha söyle, neyi iyi?
Burada gold diyor.
O ne?
Burada platin diyor.
Ha oradaki de gold'tu. Ama orada gold 1290'dı.
Dur Emir'cim.
Ben orada.
Evet abla, bu platin olduğu için 1590. Ya 1500'e alınır mı raket ya?
Hayır. Bak bu da 1000 bak bu da almayalım anne o zaman.
Baban duysa, bak baban duysa. E niye bana kızıyorsun?
E tamam da orada.
Ama bana niye kızıyorsun?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Gel döv bizi.
He?
Tamam.
<laughs> <laughs> Aa, burada topu da bıraktım sanıyor. Topu da aldım. Hadi Emir tak onu gidiyoruz.
Bundan sonra kendimiz seçersek daha iyi olabilir. Yeni yıl hediyeleri. Anneciğim dikkat et, düşersin.
<laughs> Emir gel gel gel. Gel yol aç.
Güzel mi?
Sence sen bugün sınırları zorlamıyor musun?
Bu kaç lira? Hani bu
Hayır.
çok daha pahalı olması lazım bunun.
Hadi. Hayır Efeciğim, hayır. Onu yerine koy.
Güzel.
Yerine koy.
Aşkım şöyle bırakalım. Hadi gidelim.
<laughs> Yakalandım. Buna binemezsin ki. Arka tekeri yok. Sen iki teker kullanmayı bilmiyorsun.
Ben yaptım. İsim yazabilir miyiz mesela? Kalıcılığı ne kadar olur? Ha öyle mi? Tamam. O zaman ilk önce satın alıp öyle geliyoruz Emir. Hadi bakın.
Şundan alabilir miyim?
Oldu.
Tamam sanırım.
Bu işte tamam.
Oldu. Bu da tamam.
Hadi annem gidiyoruz. Hadi bırak onu, gidiyoruz anneciğim.
Evet verdim. Çikolatası.
Bak çok ağır.
Erkeksin sen, taşırsın.
Teşekkürler. Sağ olun. Hadi gel.
Herkes mutlu mu?
Evet.
Hediyeler tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Herkese yeni yıllar.
Bay bay.